İyi günler.
Oh, bir dakika bakalım. Böyle destursuz nereye gidiyorsun sen?
Sınav var abi, sınav için.
Ne demek sınavın var? Bu vakitten sonra sınav mı olur? Hadi bakayım yürü ya.
Etme abi ya, dört yıl okuduk, bir senemiz boş, dört senemiz boşa gitti.
Senden mi uğraşacağım? Ya dört sene okudun şimdi sen üniversiteyi bitirirsin, profesör olursun, devletin başına bela olursun. Hadi bakayım yürü.
Abi.
Bak yürü dedim, kafamı bozma.
Abi.
Ne? Allah. Oy. Nereye böyle?
Merhaba Mehmet Sıvazı, ne haber ha?
Bu ne lan ne? Bu ne? Nereye gidiyor?
Dekan izin vermiş. Alem yapacağım.
Ha dekan verdiyse gir bak gir. Ben tamam lan yürü tamam. Hadi bakalım nereye veriyor? Anlamadım. Kimin davetlisi?
Dekan Bey'in davetlisiyim.
Ha o zaman gel. Dekan Bey'in emriyse gel. Nereye bak? Ya sınavın var da bu ne başındaki ne ya? Bilmiyor mu devletin emirlerini ya? Beni işimden bezdirdin. Hadi bak başla kapıya ya. Allah Allah ya. Devlet her gün bunu söylüyor, gelen aynı şeyi yapıyorlar ya. Şurada bir gazete okudum vardı ya. Nereye böyle? Anlamazsın ne oluyor? Nasıl anlamam? Nereye gidiyor böyle? Bunlar ne? Ya dekan bey izin vermiş, parti yaptın içeride. Ya bu dekan da ne biçim adam ya? El alemin ibnesini toplamış geliyor. Allah Allah ya. Ya böyle üniversite mi olur ya? İpini sapını koparıp geliyor. Allah Allah. Yapmıyor ulan. Ben kimin derim.